Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Sarı Bey hoş geldiniz.
Fazla kalkmayın foto muhabirleri. Telefonları indirin mi? Telefonları indirelim. Selahattin abi bir tık iner misin?
DEM Parti heyetinin AK Parti ziyareti sona erdi. Şu anda heyetler basın mensuplarına birlikte poz veriyorlar. DEM Parti heyetinde Sırrı Süreyya Önder,
Evet,
Çok açıldı.
Ahmet Türk ve Ferdi Özbeğen yer alıyor.
Biraz
AK Parti heyetinde ise AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Grup Başkanı Abdullah Güler ve Grup Başkan Vekili Özlem Zengin yer alıyor. Saat 20 dakika süren görüşme
Teşekkür ediyorum.
AK Parti heyeti, DEM Parti heyetini yolcu ediyor. Açıklama olacak mı? Efendim bir açıklama olacak mı? Açıklama yapmadı DEM Parti heyeti.
Arkadaşlar samimi, olumlu bir şekilde sohbet ettik.
Bir dakika açıklama yapıyor.
Çok kısa bir
Açıklama yapıyor.
Uzatıyoruz.
Buradaki kameralar sizi göremiyor.
Efendim buyurun.
Evet.
Buyurun efendim.
Arkadaşlar tabii samimi, olumlu bir şekilde sohbet ettik. Düşüncelerimizi paylaştık. Kendilerini yolcu ettik. Daha sonraki günlerde gerekli açıklamalar yapılacaktır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Videoyu sana atarım. Çektim ben. Tam çektim.
Ne söyledi abi?
Ya görüşme devam etti. İleride açıklama yapacağız dedi. Bir şey söylemedi.